Merhabalar arkadaşlar. Bir TSKB yapmak istedik. Bayağıdır yapmıyoruz TSKB'yi. Şimdi ilk önce bir yasal uyarımızı yapalım arkadaşlar. Evet, burada anlatılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, tut tavsiyesi verilmemektedir arkadaşlar. Burada sadece bir kendi görüşümüzü burada belirtiyoruz. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. Şimdi arkadaşlar TSKB'ye en son baktığımızda altlara demiştik zaten, şuralar en kötü seviyelerdi zaten. Oralara gelmedim. Şuradaki bir direncimiz vardı. Bakın 1.94'ü geçtiği takdirde yukarıda kendini 2 liranın üstüne atacak diye söylemiştik. Nitekim 2.03'e kadar gitti Cuma günü. Oradan aslında güzel bir ivmeyle tavana doğru gidiyordu ama bir türlü gidemedi tavana. Şimdi bizim ilk etapta tabii yukarıda bir direncimiz daha var. Bakın burada 2.18, 2.20. Ben çizdiğimde 2.20 idi zaten. Muhtemelen zaten tavanı 2.23 gibi olacak pazartesi günü. Şimdi baktığınız zaman burada direnç olarak bizim gözümüze çarpan 2.18'ler direnç görünüyor burada yukarıda. Yani 2.18'i değecektir, yukarı çıkacaktır. Oraya değip geri dönebilir. Ama orası güçlü bir direnç. Oraya geçti takdirde zaten tavanı görecektir. Burada eski şeyimiz hala duruyor. Eski grafikten size tekrardan yorumluyorum. Ve burada da ondan sonra zaten 2.20'den sonra 2.20'yi geçerse yukarıda bir direncimiz daha oluşacak tabii ki. 2.35 gibi. Yani 2.35'i de burada hemen hemen şimdi baktığınız zaman burada bir direncimiz oluşacak. Şurada 2.30'larda. O direnci de geçtiği takdirde zaten bizim en son biliyorsunuz nerelerden dönmüştü bu? Yukarıda bir saniye. Şimdi en son nerelerden dönmüştü? Ona bir bakalım. Şimdi en son 2.79'dan dönmüştü. Şimdi bu 2.32'yi de zorlayacaktır tabi. Ama bu tabi kısa vadede olmayacak arkadaşlar. Orta vadede. Uzun vadede ben 2.70 size söylemiştim. 2.70'ti. Hala da bu uzun vadede 2.70 duruyor. Ama daha uzunda tabi şuralar öngörüyorum ben. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. 3.20'leri tabii ki öngörüyorum. Ama bu hemen olur mu? Olmaz. Çünkü hissemiz şu anda Şu formasyon güzel arkadaşlar. Bu da ufak bir, yani şurası olmasa çanak formasyonu gibi çanağa benziyor. Yani şuraya kadar gelebilme ihtimali var. 2.80'lere kadar, hatta 2.70'lere kadar geçme ihtimali var. Ama bunun ne zaman geçer? Artık Şubat'ı bulur mu? Çünkü çok oyaladı. Yeni bir trend yakalayabilir. Dediğim gibi pazartesi günü yarın 2.03'te açılacak. Buradaki üstteki 2.18'leri değmeye çalışacaktır buralara. Buralara geldiği takdirde 2.18'i geçtiği takdirde tavana doğru gidecektir. Yani hissemizin yarın da bir görmek lazım tabi. Yarınki durumunu da görmek lazım. Ama baktığınız zaman şöyle bir çanak formasyonu gibi görünüyor. Çanak formasyonu var gibi bir izlenim var TSKB'de. Tabi iyi olacaktır. Uzun yatırım yapanlar için şu anda güzel. Yani buralar alım yerleri. Güzel yerler arkadaşlar. Çünkü aşağı gelme, şu anda aşağı gelse bile şu anda güçlü bir 1.95'e kadar gelebilir tabi. Alım için güzel olur ama artık hissemizin bakın burada tekniklerde de güçlü al diyor zaten. Güçlü al teknikleri de var. Yani bu hisse artık çıkış trendine girdi. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ama benim kendi şahsi görüşüm pazartesi günü iyi açtığı takdirde bu 2.18'i zorlayıp orayı kırıp tavanda kapatma ihtimali var. Ondan sonra zaten önü açık arkadaşlar. Ondan sonra yeni bir trende girebilir. Dediğim gibi yine burada 2.70'i zorlayabilir. 2.70'i orta vadede zorlayabilir. Uzun vadede de 3.20'ler, yani Şubat'ın ortalarına doğru 20'si gibi yani oraları da zorlama ihtimali var. Tabi o zaman yine tekrardan bakarız TSKB'ye. Şimdilik görünüm bu arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.